Mars T V aracılığıyla Minyatür Murat şimdi de on bir I sınıfına girecek. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Açalım ve görelim. Bugünün anlam ve önemini belirten güzel bir söz söyle.
Ne? Hurma yedim. Evet yedim. Ha evet. Espri yapayım.
Ya.
Ayrılmak hataysa terk etmek Diyarbakır. Terk etmek Diyarbakır. Terk etmek Diyarbakır. Ayrılmak hataysa terk etmek Diyarbakır.
on dört Şubat'ta çok güzel bir, e, gerçekten anlamlı bir söz. Ayrılmak hataysa kaybetmek Diyarbakır. Şanlıurfa Muşvan, biz gidelim.
E, diyemediğim harfler oluyor ya.
Ha, hangisini diyemiyorsun?
T'leri.
Kimleri?
T.
Ben sana Athena mı dedim? E ne dedin? Athena dedim, Athena. T, T ile. Dansöz Athena.
Sen söyle. Paşandoğu Kız Meslek Lisesi'nde şimdi başka bir sınıftayız.
Ha S'leri.
Hangi sınıftayız? on bir F sınıfındayız. Aç ağzını. Bizi izliyor herkes. Aç ağzını. Kızım aç ağzını. Bir tane söyle ya. Bir tane. Bir tane söyle, biz onu ayır.
Olurum yap.
Olmazsın ya. Vallahi olmaz. Biz bizeyiz.
Ayağım ağrıyor neden de?
Ben mi söyleyeyim? Biraz yüksek duysun herkes.
Ayağım ağrıyor.
Neden?
Overlock makinesi ayağıma geldi.
Ee, işte böyle sınıfın durumu bu halde.
Saçma
Sapan bir espri alıp bitirelim. Olur mu? Var, bir tane vardır. Senden son bir espri alalım, kapatıyoruz.
Yok ya, nerede yayınlanacak?
Va- hiç ya Mars T V'de
<laughs>
bir tane gidiyoruz.
Player ama ben yemem.
Ben tercüme edeyim. Player ama ben yemem dedi. Ne diyelim? Zurnedin zırt dediği yere son düdüğün yer bir şey. Allah size, Allah size kolaylık versin. Arka kapısını açılmayan bir sınıfa girdik. Nereden girdik? Camdan girdik. Biz her şeyi denedik. on bir A B sınıfındayız. Peki on bir A B sınıfının ana özelliği ne?
Ee,
Size ne sınıf olması? Kimden geldi o? Ne oldu? Anlat bize.
Neyi anlatayım?
Ne varsa. Anlat. Bize her şeyi anlat.
Ee, ne nasıl oldu onu?
Hata sende mi? Onda mı?
Onda.
Peki ona buradan bir şey söyle.
Allah.
Bugün on bir A B sınıfındaydık. Arkadaşlarımızla konuştuk, tanıştık, muhabbet ettik. Onların dertlerini dinledik. Ee, konuşmaya çalıştılar, konuşmamaya çalıştılar. Biz onları çok sevdik. Onlar da bizi sevmişlerdir umarım. Mars T V aracılığıyla ben Minyatür Murat. Bugünlük on bir A B sınıfından bu kadar. Ee, o zaman biz alkışımızı, kıyametimizi alıp yavaş yavaş gidelim.
Gerçekten çok zevkli bir oyun. Ee, işte aslında bu oyun e, yasaklanmalı okullarda. Bazı, ben yaşlanmışım ya.
Evet.
Benim sıranın altı yalan söylemez. Tek maç. Fenerbahçe Bate Borisov. Güzel. Nasıl aran bunlarla?
Benim değil ya.
Koymuş gitmiş. Kimin bunlar ya? Allah Allah. Aşağı doğru alt yar at yarışı ganyan gidiyor. Bunları koyalım. İyice.
İyice. Yalnız o kadar dolu ki.
İdealin ne?
Ben tıp okumak istiyorum. <laughs> Niye güldünüz ki?
Kaç net yapman gerekiyor tıp için?
Kaç net lazım? Full yapmam lazım.
Ee, kaç soru olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Kaç?
yüz seksen.
Onu biliyor. Onu biliyor.
yüz yirmi.
Kaç?
yüz yirmi.
Nasıl düştü bir anda?
Ben sayısal on yüz altmışmış abi.
Evet, kaç soru olduğunu biz de bilmiyoruz. Bilen biri varsa bize yardımcı olsun.
Yani önemli olan katılmak. Ya.
Katılana veriyorlar mı?
Veriyorlar galiba. Barajı da geçeriz herhalde.
Evet, sen git bakalım. Ne gelecek? Ne verecekler? Hayırlısı.
İnşallah.
Kalk kalk. Bey, Bey, Muhittin'le e, olan röportajımız. E, orada havalar nasıl?
Söz söyleyecek
Söyleyecek birini arıyorum. Kim? Evet, söyleyebilir. Hemen birini bulduk. Bakalım ne söyleyecek.
Kalbimde boş yer yoksa ayakta da giderim. Kalbimde boş yer yoksa ayakta da giderim.
Ee, ben takılmıştım. Gerçekten kamyon arkası yazısı geldi.
Evet, dilciyiz bien sûr. Temamız bu. Dilciyiz bien sûr. Tamam, dilciyiz yani.
O ne işte, anlamadım onu.
Bien sûr. Fransızca'da tabii ki demek. Biz Fransızca'da görüyoruz. Şimdi dilciyiz olarak geçiyor dil sınıfı. Birleştirdik, öyle bir şey oldu bizim aramızda.
Bir daha söyle.
Dilciyiz bien sûr.
Dilciyiz. Dilciyiz bien sür. Biz ufak ufak e, okulun dışına doğru çıkıyoruz. Arkadaşlarımıza teşekkür edip onlara iyi dersler diliyoruz. Demek istediğim bir şey.
Yollar yollar gidişime, kızlar gülüşüme hasta.
Yollar yollar gidişine, kızlar gülüşüne. Gül, gül bakayım bir. Kızların hasta olduğu adamla birlikteydik.
En sevdiğin ders?
İngilizce.
Peki hangi dersteyiz?
İngilizce.
İngilizcen nasıl?
Very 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 good yani. O kadar yani.
Derdini anlatıyorsun.
Ya işte anlatabiliyoruz.
Anlat derdini.
Dedi ki water in the big, ondan sonra neydi? Speak in the small dedi. Ne demek? Su büyüğün söz küçüğü diyor. <laughs>
Bu ikiliden uzaklaşmak istiyorum.
Merhaba. İsim?
İngilizceden soğudum.
Cabir.
Cabir sesin çok güzelmiş.
Yok, kim dedi, yalan söylüyor. Ben öyle ses yok.
İsyanı söyle.
İsyan mı? Ne isyanı?
Patronu Halil isyanı.
O isyanı ben bilmiyorum, karışmadım o isyana.
E biz sana nasıl ulaşacağız? Şu an seni izleyip de eklemek isteyen milyonlar var ya şu an. Deliriyorlar.
Haklısınız ama yani şu anlık Facebook'um yok.
Twitter.
Twitter ku- hiç kullanmadım, kullanmıyorum da.
E, ne yapacağız biz?
Telefon numaramı vereyim.
<laughs> Tamam ver.
Ne diyeyim şimdi?
Son bir söz söyle gidelim.
Ne sesi? Anlamadım ki ne? Şey, Muş'la ilgili Muşluyum, ona göre Muşlu için söyleyeyim. Sil unut güzelim o aklındaki karanlık eseri, en kralından üstündür bu Muşlu serseri.
Cabir'le yaptığımız sohbet burada sona eriyor. Minyatür Murat Mars T V aracılığıyla şimdi başka bir sınıfa gidiyor. Ben biraz daha buradayım. Size hoşçakalın.